Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere nefis bir mantı tarifim olacak. Bunun için malzemelerim, yoğurma kabımın içerisine 3 su bardağı unumu koydum. Üzerine bir tatlı kaşığı tuzumu sepeledim. Ortasına havuz gibi açıp bir adet yumurtamı ekledim ve hamuru toparlayıncaya kadar suyumu ekleyip yoğurma işlemime başlıyorum. Bu aşamada suyumuzu eklerken dikkat edelim. Ne fazla olsun ne az olsun. Hamurumuz iyice toparlandıktan sonra 3 eşit bezeye ayıracağız. Hamurumuzun yumuşaklığı böyle ele yapışmayan kulak memesi yumuşaklığından birazcık daha sert bir hamur olması bizim için yeterli. Bezeleri ayırdıktan sonra üzerlerine temiz, nemli bir bez örteceğiz. Bu şekilde en az 10 dakika, yarım saat kadar hamurlarımızı dinlendireceğiz. Tabi bu aşamada onlar dinlenirken biz iç harcımızı hazırlamamız gerekiyor. Gelelim iç harcımızı hazırlamaya. Karıştırma kabına 250 gram kadar kıymamı koydum. Üzerine bir tatlı kaşığı biber salçası ekledim. Eğer elinizde yoksa eklemeyebilirsiniz. Bir adet el rondosundan geçirdiğim kuru soğanım var. Elinizde incecik kıyabilirsiniz de. Üzerine bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber ve bir çay kaşığı pul biber ekliyorum. Hepsini birbirine karıştırıp güzelce yedirmeye çalışıyorum. Bu şekilde. Şimdi bezelerim yeteri kadar dinlendi. Ben yoğurma kabına almıştım en son. Üzeri örtülüydü. Bir tanesini alın, geri kalanını yine bezimizi örtün. Temiz nemli bezi. Şimdi diğer elimize aldığımız bezenin altını ve üstünü unlayalım. Olabildiğince ince açmaya çalışalım ama böyle kağıt gibi tamamen çok da ince olmasın. Hani böyle delinecek, yırtılacak kadar ince olmasın. Şimdi ben zaten açtığım aşamalarını da gösteriyorum videomda. Bu şekilde izleyip yapabilirsiniz. Arada yapışma durumu olursa unlayabilirsiniz. Hani o hamuru açmaktan, yufka açmaktan çok korkmayın. Bu yufka gibi değil aslında tam olarak. Hani aşırı böyle ince açıp da börek yapma çabamız yok çünkü.
Açabildiğiniz kadar açın. Şimdi benim elimde böyle bir aparatım vardı. Siz de olabildiğince küçük bir aparatla şekillerini verebilirsiniz. İçlerine de birer böyle çay kaşığı ucuyla veya elinizle harcımızı koyuyoruz. Ve ben iki ucunu böyle birleştirip sonra diğer D şeklini veriyorum. Diğer sivri uçlarını da birleştiriyorum. Böyle bir şekil vermek istedim. Unlanmış tepsime de bunları koyuyorum ki birbirine yapışmasın. Siz dilerseniz bu D şekliyle de bırakabilirsiniz. Gönlünüz, canınız nasıl yapmak istiyorsa o şekli gönül rahatlığıyla verebilirsiniz. Eğer tabii tek başınıza yapıyorsanız zamanla hamurlarımız kurumaya başlıyor. Bir ucuna böyle parmağınızla ıslatabilirsiniz. O zaman daha güzel yapışmaya başlıyorlar. Bu şekilde hepsini tamamlıyoruz. Sonrasında bir tencereye kaynar su, kaynamış tuzlu suya bunların hepsini dökeceğiz. Ben biraz unlarını silkeleyerek dökmeye koymaya çalıştım. Çünkü altını ve üstünü en son biraz bekletmem gerektiği için unlamıştım. Şimdi hepsi tamamen piştiler. Artık bir süzgeç yardımıyla servis tabağına alabilirsiniz. Üzeri için çırpılmış yoğurt, sarımsaklı yoğurt kullanabilirsiniz. İstediğiniz kadar. Benim yoğurdum biraz sulu kalmış. O yüzden hemen dibine çöktü. Siz daha bol kullanın. Daha koyu kullanın. Son olarak tereyağı ve sıvı yağ da birazcık kavurduğum salça, pul biber, nane ekledim. Şimdiden ellerinize sağlık diyorum.